İki denizin birbirine karışmaması. Gerçekten birbirine karışmayan iki deniz var mı? Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen suları birbirine karışmayan iki deniz hangisidir? Rahman suresinin on dokuz ve yirminci ayeti kerimesinde şöyle buyurulmuştur. Acı ve tatlı sulu iki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Fakat aralarında bir engel vardır. Birbirinin sınırını aşamazlar. Bu ayetlerde bildirilen hakikat, asrımızda anlaşılan bir Kur'an mucizesidir. Son araştırmalarda iki denizin birleştiği yerde sanki suların birbirine karışmasına engel olan meçhul bir set, görünmeyen bir perde olduğu tespit edilmiştir. Böylece Akdeniz'in suyuyla Atlas Okyanusu'nun suyu birbirine karışmamakta, her iki deniz de kendine has karakterlerini korumaktadır. Sanki Cebeli Tarık Boğazı'nda ilahi kudreti sergileyen mucizevi bir perde vardır. Ayette geçen iki deniz ve aralarındaki engelden maksadın ne olduğu hakkında farklı yorumlar yapılmıştır. Tefsir alimlerinden kimileri bunu Furkan suresinde belirtildiği üzere tatlı ve tuzlu suların birbirine kavuşması ama karışmaması şeklinde açıklamışlardır. Elmalılı tefsiri farklı yorumları aktardıktan sonra her iki türüyle deniz denirse bunun acı tatlı, iç dış, semavi arzi, hatta hakikat ve mecaz her iki nevi kapsayacağını, böylece işari bir mana olarak cismani alem ve ruhani alem ayrımının da bu kapsamda düşünülebileceğini belirtir. Burada günümüz deniz araştırmalarının ortaya koyduğu bilimsel bir gerçeğe işaret bulunduğu söylenebilir. Şöyle ki, araştırmalara göre büyük denizlerin birleşme noktalarında oluşan doğal bir engel, bunların terkibi, özelliklerinin karışıp bozulmasını önlemekte. Bu da kendilerine özgü bitki örtülerinin ve hayvan türlerinin korunmasını sağlamaktadır. Amerikalı deniz bilimcisi Profesör Doktor Hay, yaptığı bilimsel araştırmalar neticesinde şu hakikatlere ulaşmıştır. Engin suların arasına çekilen ilahi bir kudret perdesi vardır. Bu perde her iki denizin birbirine kavuşmasını engellemektedir. Bununla beraber iki deniz suyunun birbirine geçmesine mani olmuyor. Ancak bu akışı her iki tarafın sularının geçtiği tarafın taşıdığı kimyevi muhtevaya göre ayarladıktan sonra gerçekleştiriyor. Yani bu perde geçmesi gerekeni geçiren, geçmemesi gerekeni engelleyen çift taraflı bir süzgeç gibidir. Çünkü bütün deniz ve okyanus sularının özellikleri ayrıdır. Öyle ki sıcaklık ve tuzluluk oranlarından bünyelerinde yaşayan canlıların farklılığına kadar her biri ayrı bir alemi ifade eder. Profesör Doktor Hiye bu husustaki Kur'ani bilgiler gösterilince onun da birçok insaflı bilim insanı gibi hayretler içinde dilinden şu cümleler dökülmüştür.
Doğrusu ben bu bilgileri Kur'an'da gördüğüm için çok şaşırdım. Bunların asla bir beşeri sözü olamayacağı kanaatindeyim. Bu bilgiler mutlaka Allah tarafından bildirilmiş olmalı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızdan paylaşım yapabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.